Gölge!
Sessiz ol.
Şimdi nereye gideceksin? Mahalle artık güvenli değil.
Su kemerinin oraya gideceğim. Orada beni bulamazlar.
Sen delirdin mi Gölge? Orası buradan da beter. Hem ablam peşinde. Seni bulmak için mahallenin altını işine getirecek belli.
Burası benim evim Rıza. Gidebilecek başka yerim yok. Kaçabildiğim kadar kaçacağım.
Ertuğrul abiye mi haber versek? O seni saklar.
Ertuğrul abi Ankara'ya gitti. Mevzu zaten saklamak değil artık. İntikam zamanı geldi de geçiyor. Şu ortalık bir durulsun. Polis ablukasından bir kurtulayım. Sevgili ablamın elimden çekeceği var. Yemin ederim peşime düştüğüne bin pişman edeceğim onu.
Nereye?
Hiç kimsenin beni bulamayacağı bir yere.